Ama ben Ersin'in kendi kariyeri açısından ve alttan gelenlerin önünü açması gerektiğini düşündüğüm için bu yaz Beşiktaş'ın yollarını ayırması gerektiğini düşünüyorum. Sağ bek özelinde Beşiktaş yine farklı bir dizilişte kendi alternatifini yine kendi içerisinden üretebilir. Gedson Fernandes bence Beşiktaş'ın bağımlı olduğu oyunculardan biri. Son dönemde basında çıkan haberler Immobile'yi rahatlatmak adına Van Bronckhorst'un baklava 4-4-2 diyebileceğimiz bir formasyonu üzerinde duruyor. Beşiktaş'ı diğer takımlarından, diğer iki büyük rakibinden ayıran belli başlı özellikleri vardı. Beşiktaş popüler kültürle birlikte bu özellikleri kaybediyormuş gibi hissediyorum. Selamlar, Migros Yemeğin sunduğu Beşiktaş Kadro Mühendisliği 1. bölümüne hoş geldiniz. Bugün ben Umut Öztürk, sevgili Kıvanç Derya ile birlikte Beşiktaş üzerine düşünmeye başlayacağız. Kıvanç, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Programa girmeden önce dilersen hatırlatmamızı yapalım. Temmuz ayında vereceğiniz ilk 3 Migros yemek siparişinizde tam 150 TL indirim hesabınızda. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar, avantajlı menüler var. Migros Yemek Migros uygulamasında şimdiden herkese afiyet olsun diyelim ve programa başlayalım.
Van Bronckhorst daha önce Feyenoord ve Rangers'ta 4-2-3-1 formasyonunu kullanıyordu. Beşiktaş'ta 4-2-3-1'i kullandığı senaryoda ilk 11'i nasıl şekillendireceğini düşünüyorsun?
Yani ilk 11'e geçmeden önce biraz Van Bronckhorst özelinde bir şeyler söylemek isterim. Van Bronckhorst'un hem Feyenoord'un hem Rangers'ın da aslında şöyle özetleyebileceğimiz takımlar ortaya çıktı. Her alanda dengeli bir takım. Yani bir özellikle çok öne çıkan bir takım değillerdi. Yani ne inanılmaz bir topa sahip olma takımlarıydı, ne de geçişi inanılmaz oynayan takımlardı, ne de çok iyi derinde savunan takımlardı. Bu bence Beşiktaş'ın gittiği hoca profilinin de doğru olduğunu söylüyor. Çünkü Beşiktaş şu anda kadrosu itibariyle belli bir oyunu spesifik şekilde çok iyi oynayabilecek bir takım değil ve bir transfer dönemiyle birlikte bu alanda sivrilebilecek bir takım da değil bence. O yüzden biraz Van Bronckhorst'un elinde aslında enkaz gibi gözüken ve verimli olabilecek bir kadro var ve ben bir hocanın takıma %60, %70 etkisi olduğunu düşünen bir insanımdır. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bu kötü gözüken ve rakiplerin gerisinde gözüken takımı aslında doğru bir hocayla, doğru bir formasyonla ve iyi bir sezon başı kampıyla birlikte beklenenden daha verimli olabilir ve Beşiktaş'ın bu transfer dönemini tabii ki inceleyeceğiz. Kadroyu da bir değerlendireceğiz ama Beşiktaş'ın kendi kadrosu içerisinden verim alabilecek parçaları bulması gerektiğini düşünüyorum. Önce bunu söylemek istedim. Ben özellikle bu sezon Beşiktaş'ın pres gücünün artması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş yapı bakımından Türkiye'de topa sahip olan 3-4 takımdan biri ve topa sahip olma takımlarının en önemli özelliği bence topu çok kısa sürede geri kazanmak olmalı ve pres gücünü arttıran bir takım haline gelmeli Beşiktaş. Dolayısıyla ben yapılacak birkaç transferin de tamamen pres gücünü arttırabilecek nazaran 25 yaş altı oyuncular olması gerektiğini düşünüyorum. Bununla birlikte Hüseyin Yücel'in TFF Başkanlık seçiminde yaptığı transferde beklemeye geçtik açıklamasını da açıkçası doğru buluyorum şu anda. Çünkü Beşiktaş'ın bu transfer döneminde gelenlerden ziyade gidenler üzerine yoğunlaşması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş çok travmatik bir sezon geçirdi ve iki rakibinden 40'ın üzerinde puan yedi. Dolayısıyla burada taraftara yeniliği hissettirecek hamleler de yapılmalı ve bu gelenlerden ziyade bence gidenler özelinde olacak. Dilersen kadroyu birey birey değerlendirelim. Senin dediğin gibi 4-2-3-1 formasyonunda oynayacağını düşünüyoruz Beşiktaş'ın ve son hazırlık maçında Shakhtar Donetsk'e karşı da çok dar bir 4-2-3-1 oynadı Beşiktaş. Dilersen oyuncu bazlı ilerlemeye başlayalım.
Tabii. Önce yeni transferlerden başlayalım o zaman. Immobile, Rafa Silva geldi, oynadığı senaryoda ilk 11'de. Rafa Silva'nın oynadığı özellikle sol kanatta senaryoda. Semih Kılıçsoy'un kadroda nasıl yer alacağını düşünüyorsun?
Ya dilersen 11'in tamamını yapalım. Ön hatta gelince bu soruna da cevap vermiş olurum. Beşiktaş'ın bence temel problem yaşadığı noktalardan biri şu. Beşiktaş bence şunun kararını hala verebilmiş bir takım değil. Biz bu sene tıpkı Galatasaray'ın 2 sene önce yaptığı gibi kötü bir sezonun ardından yatırım yapıp şampiyon mu olacağız? Yoksa biz bu enkazı 1-2 senede toparlayamayız. En az 3 sezonluk bir planla daha genç oyuncuları tercih ederek mi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da 2-3 sezon sonra bütçe düşeceğini hesap ederek farklı bir dominasyon mu hedefleyeceğiz? Bence bunun kararını veremediler ve eğer gerçekten ilk söyledilen gibi bir plan çiziyorlarsa bence Beşiktaş'ın şu anda güvende gözüken rotasyonlarının birçoğu soru işaretli hale geliyor. Çünkü sadece örnek vermek için söylüyorum. Şampiyonluğa oynayacak ve yine maç başı 3, neredeyse 3 puan farkına yaklaşacak bir takımın sağ beki Svensson olamaz bence. Dolayısıyla burada Beşiktaş evet iyi futbol oynamayı hedefliyorsa Svensson çok önemli bir parça ama şampiyonluk hedefliyorsa bence kale de buna dahil ki Mert bence artık şampiyon olabilecek, Avrupa'da iddialı bir takımın kalecisi olabilecek bir kaleci değil. Bununla birlikte birçok farklı rotasyonda problemler doğuyor ama kaleden başlayalım dilersen. Mert Van Bronckhorst'un birinci tercihi olacaktır yine ama Beşiktaş'ın kale rotasyonunda çok fazla alternatifi olduğunu görüyoruz ve aşağıdan gelen Göktuğ gibi, Emir Yaşar gibi çok önemli genç oyuncular da var ki Emir Yaşar uzun süredir akademide kendisinden bahsettiren bir isim ve ben Beşiktaş'ın özellikle kalede Mert'ten sonraki süreç için Emir Yaşar'ı hazırlaması gerektiğini düşünüyorum. Burada Emre Bilgin ve Ersin de rotasyona dahilken 5 kişilik bir rotasyon doğuyor. Ya burada Ersin özelinde daha genel bir şey söylemem gerekirse Ersin'in kariyer gidişatı beni çok üzüyor. Çünkü Twitter'da muhakkak genç oyunculara ilgi duyan izleyicilerimizin karşısına çıkmış bir hesap vardır. Football Talent Scout diye. 2020-21 sezonunda Avrupa'nın önde gelen liglerinde 20 yaş altı oyunculardan bir kadro yapmışlar ve o kadroda Foden gibi, Haaland gibi, Rodrigo gibi çok bugün günümüzde de harika futbolcu haline gelmiş oyuncular var. Ve o takım kalesinde Ersin var. Yani Ersin gerçekten kendi yaş grubunun dünya genelinde en önemli temsilcilerinden biriyken şu anda Beşiktaş kale rotasyonunda gerilere düşmesi Beşiktaş'ın aslında bu son stadyum sonrası diyeyim 2018'den sonra nasıl bir oyuncu öğütme merkezi olduğunu bence özetleyen bir durum. Ki Beşiktaş'ın en başarılı olduğu yine 2010'ların ortasına baktığımız zaman aslında nasıl cazibe merkezi olduğunu hatırlarsak bu gidişat birçok oyuncunun da performansının düşmesini sağlıyor. Ama ben Ersin'in kendi kariyeri açısından ve alttan gelenlerin önünü açması gerektiğini düşündüğüm için bu yaz Beşiktaş'ın yollarını ayırması gerektiğini düşünüyorum. Ki Can Keleş transferine de bir noktada değiniriz. Burada da Emre Bilgin'in Karagümrük'e tekrar dönüş ihtimali var. Burada ben Mert, Göktuğ ve Emir Yaşar'lı bir rotasyonun yeterli olacağını düşünüyorum ki Göktuğ da son yine Shakhtar maçının ikinci yarısında çok iyi bir performans sergiledi.
Hazır savunma demişken Emirhan Topçu gündemde. Emirhan Topçu'nun takıma katıldığı senaryoda ilk 11'de kendisine yer bulabilir mi? Bulursa ne pozisyonda bulacaktır?
Ya Emirhan Topçu hem kendi özellikleri bakımından Türkiye Ligi'nin en iyi pasör stoperlerinden biri, hem de Beşiktaş'ın aslında ihtiyaç duyduğu bir profil ve hem yerli olması hem de genç olması bu transferi benim gözümde daha da ulvi bir sebebe ulaştırıyor. Son İbrahim Hacıosmanoğlu'nun TFF başkanı olmasıyla birlikte yerli kuralında bir değişiklik olacak ve muhtemelen yabancı serbestliği gelecek ama ben Beşiktaş'ın yabancı serbestliği olsa dahi yerli genç bir çekirdek kurması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş tarihine baktığımızda da genellikle başarılı olan sezonlarda yerli oyuncuların en az 2-3 sezon birlikte oynadığını görebiliyoruz ve Beşiktaş'ın bu adeta DNA'sı gibi bir şey. O yüzden burada Emirhan Topçu transferinin çok elzem olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte istersen komple savunma hattını değerlendirelim. Mesela sağ bekte Svensson Onur rotasyonu var. Ben az önce Beşiktaş'ın kendi içerisindeki oyunculardan verim alması gerektiğini biraz Onur'u akılda tutarak söylemiştim. Çünkü Onur şu anda ismini vermek istemediğim geçmişteki birçok Beşiktaş oyuncusu kadar kötü bir oyuncu değil bence. Ve sağlıklı bir rotasyonda, sağlıklı bir denklemde bence Beşiktaş için bu sezonu Svensson'un arkasında geçirebilecek yerli bir alternatif. Ama Svensson konusunda belli soru işaretlerim var. Tamamen profil bakımından bu arada. Yani evet, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında çok iyi katkı verdi Svensson ama dediğim gibi şampiyonluğa oynayacak bir takımın 90-100 puan barajına ulaşmaya çalışan bir takımın sağ beki ne kadar olur emin değilim ama sağ bek özelinde Beşiktaş yine farklı bir dizilişte kendi alternatifini yine kendi içerisinden üretebilir. Dolayısıyla burayı açık bir virgül olarak bırakayım ben. Sağ stoper Gabriel herhalde savunma hattının en önemli ve en güvenilir isimlerinden biri olacak. Bununla birlikte Gabriel'in alternatifleri Necip ve Tayyip Talha gibi gözüküyor şu anda. Sol stopere baktığımızda evet, Beşiktaş buraya Emirhan Topçu'yu istiyor ki bence de iyi bir transfer. Bununla birlikte ben yine ayrılması gereken isimlerden birinin Omar Colley olduğunu düşünüyorum. Çünkü Omar Colley evet geçen sezon skor katma anlamında Beşiktaş'a bulunmaz bir nimet gibi gözüktü ama hem savunmada Beşiktaş rakip tam ön alan baskısı yerken defekt yaratan bir oyuncu. Hem de savunma anlamında bence Gabriel Paulista'nın çok çok iyi bir tamamlayıcısı değil. Bir lider stoper değil. Buradaki alternatiflere baktığımızda Emirhan Topçu'yu transferini olumlu sonuçlanmış gibi düşünürsek Emirhan'ın ilk 11 parçası olacağını düşünüyorum. Emrecan Uzunhan çıkan haberlere göre Van Bronckhorst'un beğendiği bir oyuncu ve aslında o da İstanbulspor'dan gelirken İstanbulspor'un build-up'ında çok önemli yer eden bir oyuncuydu ve yine pasör sayılabilecek bir stoper ama o entegrasyon sürecini çok kötü yaşadı. Ama şimdi daha tecrübeli oyuncu. Bir noktada yine rotasyona dahil olabilir. Sol stoper rotasyonunda Javi Montero'nun da şu anda hala Beşiktaş kadrosunda olduğunu görüyoruz ama zaten kadrodan ayrılması beklenen isimlerden biri ve Brad Friedel'ın da burada maharetini kullanacağını düşünüyorum ayrılacak Özellikle oyuncular anlamında. Eğer Beşiktaş taraftarı Emirhan Topçu'nun ilk 11 olması gereken bir denklemi yeterli bulmuyorsa buraya pek tabii ki yine Gabriel Paulista'nın iyi bir tamamlayıcısı olabilecek yine 25-28 yaş arası lider karakterli pasör bir stoper pek tabii ki gelebilir ama Gabriel Paulista'ya aynı dili konuşan bir tamamlayıcı bulmak bence çok mantıklı. Çünkü Gabriel evet 10 sene önce ama Arsenal'da tutmama sebeplerinden biri olarak da Arsene Wenger İngilizce bariyerini göstermişti. O yüzden onu hem saha içinde saha dışında rahatlatacak bir alternatif olması gerektiğini düşünüyorum. Sol beke baktığımızda sol bekte de yine ayrılmasını beklediğim bir isim var. O da Masuaku. Evet, Masuaku gününde olduğu zaman ve formunda olduğu zaman çok iyi bir alternatif ama hem 30 yaşında merdiven dayamış bir oyuncu hem de sezona Masuaku'ya güvenerek başlamak bir noktada yarıda yolda kalmanızı sağlıyor sizin. O yüzden Masuaku'nun yerine iyi bir sol bek ki burada da bir isim vereceğim, bir alternatifim var lig içerisinden. Onunla birlikte Emrecan Terzi burada rotasyona yerleşmiş gözüküyor şu anda Umut Meraş'ın da ayrılığıyla birlikte iyi bir yedek olabilir o noktada. Bölgesini çok anlamadığım her noktada oynayabilecek bir Zaynutdinov'u da ben sol beke yazıyorum ama Zaynutdinov da Beşiktaş'ın yollarını ayırması gereken oyunculardan biri bence.
Orta sahaya gelmişken Gedson Fernandes belki de bu yaz adı transfer dedikodularına karışan en önemli oyuncu Zenit'le birlikte. Ancak transfer şu an askıda. Ancak ne olacağını bilmiyoruz dedi Hüseyin Yücel yaptığı açıklamada dün seçimlerde. Gedson Fernandes'in ayrıldığı bir senaryoda orta sahaya ekleme yapılmalı mı?
Yani Gedson Fernandes bence Beşiktaş'ın bağımlı olduğu oyunculardan biri. Çünkü programın başına bahsettiğim gibi Beşiktaş pres gücünü arttırması gereken bir takım ve Beşiktaş'ın orta saha ve ön hattına baktığımızda presi elit seviyeye yakın olan tek oyuncu. Ve bu noktada mesela son hazırlık maçında Gedson'u 10 numarada denemişti ön alan baskısını arttırmak için. Ben ne Semih'in yaşına ve fiziğine göre iyi bir presçi şu an itibariyle olduğunu düşünüyorum. Hem de Immobile zaten 34 yaşında bir oyuncu. Ondan artık ekstra bir ön alan baskısı beklemek onun da yıpranmasına sebep olacaktır. Yani Rafa fena bir ön alan baskıcısı değildir ama o da Gedson kadar efektif değil bu konuda. Dolayısıyla Beşiktaş burada hücum gücünü ve hücum pres gücünü arttırmak için Gedson'a dediğim gibi bağımlı bir takım ama topla mahareti ve top kabiliyeti eksi olduğu için Beşiktaş taraftarıyla Yıldız'da pek barışmamış bir oyuncu. Bununla birlikte Gedson'un yanında Al-Musrati zaten herhalde kadronun en banko isimlerinden biri ki bunun da alternatifi olarak bir Amir Hacı Ahmetoviç'ten bahsedebiliriz. Burada Beşiktaş'ın 2-6 veya 2-8'den ziyade şu tarz bir rotasyonla sahaya çıkmasını bekleyebiliriz. Yani net bir 6, net bir 8-10 ve 10 numara şeklinde kurguluyorum ben orta sahayı. Burada bence Al-Musrati, Hacı Ahmetoviç rotasyonu 6 numara için yeterli olacaktır ki zaten sezon içerisinde Al-Musrati'yi sık sık savunma ortasında da göreceğiz topla oynarken. Bunun sinyallerini hem geçen sezonun ikinci yarısında hem de hazırlık maçlarında aldık. Burada Beşiktaş'ın elinde dediğim gibi Gedson Fernandes var. Transfer olmadığı denklemi söylüyorum. Bence rotasyonda Gedson'un arkasına yazılması gereken isim burada Demir Ege. Çünkü Demir Ege iyi bir yaz kampı geçirmiş Gördüğüm kadarıyla ve fiziksel olarak daha da gelişmiş bir oyuncu gibi gözüküyor. Burada ben Salih Uçan'dan ziyade ikinci sırada Demir Ege olması gerektiğini düşünüyorum ki farklı bir formasyonu anlatacağım az sonra. Orada da Demir Ege net bir ilk 11 oyuncusu olabilir. Burada Demir Ege'nin altyapılarda oynadığı gibi 8-10 numara ve daha fazla ceza sahası koşusu atabilecek, tıpkı Arsenal'daki Xhaka gibi bir rolü oynayabileceğini düşünüyorum Salih'ten ziyade. Ki bahsettiğim gibi Gedson'un hücum presi konusunda bence elini düşürmeyecek bir alternatif Demir Ege. Bununla birlikte yine klasik 4-2-3-1'den devam edersek burada Rashica ve Can Keleş transferini artık tamamlanmış gibi düşünürsek Rashica ve Can Keleş var ki burada yine adı geçmeyen bir Hasic var. Onun da ben gönderilecek oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu arada orta sahada saymadığımız birçok alternatif var şu anda Beşiktaş kadrosunda olan. Ama onların da ben gönderilmesi gereken isimler olduğunu düşünüyorum. Mesela Can Onana gibi, Kartal Kayra Yılmaz gibi, hatta Alex Oxlade-Chamberlain gibi Beşiktaş'ın çıkması gereken isimler de var. Dolayısıyla burada bir rahatlamayı önemsiyorum ve burada bence Beşiktaş'ın elinde 5 kişilik bir rotasyon yeterli olacaktır iki spot için. Zaten Al-Musrati'yi banko düşünürsek. Bununla birlikte burası Rafa'nın bölgesi olacağını düşünüyorum. Çünkü Rafa hem geçtiğimiz sezon Benfica'da da 10 numarada çok efektif bir performans sergiledi. Hem de Beşiktaş'ın planlarında da 10 numara gibi gözüken bir oyuncu. Bununla birlikte evet, Muçi biraz soru işaretiymiş gibi gözüküyor. Çünkü sol tarafı Semih, forveti Immobile, sağ kanadı da Rashica yaptığımız bir denklemde Muçi'ye yer kalmıyor ama burayı Rafa yaptığınız sistemde Muçi ekstra bir hazırlayıcı olarak Beşiktaş'ın elini güçlendirebilir. Burada maç içindeki tercihler ve maç özelindeki tercihler belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Ama Muçi şu anda alternatif olarak Beşiktaş'ın elinde olmayacak bir oyuncuymuş gibi gözüküyor. Ki yine burada ismini geçirmediğim Aboubakar gibi, Rebic gibi oyuncular bence Beşiktaş'ın vedalaşması gereken ve taraftar o bıkkınlık hissini, o başarısızlık hissini yansıtan oyuncular. Burada da adını geçirmediğim birçok oyuncu var ama forvet rotasyonu değinmek gerekirse ekstra olarak Beşiktaş'ın yine programın başında söylediğime bir atıfta yapacağım. Kendi içerisinden 11'de verim verebilecek oyuncuları bulması gerekiyor. Ve burada Immobile'nin iki alternatifi olarak Muleka bence iyi bir yedek. Bununla birlikte Mustafa Erhan Hekimoğlu da Beşiktaş'ın yine planlarına dahil olması gereken bir oyuncu ki Van Bronckhorst'un tıpkı Emrecan Uzunhan gibi beğendiği bir oyuncu.
Yolların ayrılması gereken oyuncular demişken sence takımda kalması gerekenler ve gitmesi gerekenler olarak bir konu başlığı açmamız gerekirse sence kimler kalmalı, kimler gitmeli?
Yani direkt gitmesi gerekenleri sayayım. Zaten onun dışında saymadığım herkes kalmalı şeklinde yorumlanacaktır. Şöyle bir tekrar özet geçmek gerekirse Ersin, Emre Bilgin rotasyon rotasyon saymam gerekirse. Sol stoperde Omar Colley ve Montero diyebilirim. Sol bek rotasyonuna yazdığım Zaynutdinov. Ya ki bu da böyle saya saya neredeyse bir 15 kişilik bir oyuncu listesi çıkacak. Bunların tamamıyla tek bir transfer döneminde yolları ayırmak çok zor ama dediğim gibi Beşiktaş'ın elzem olduğu bir şey bu. Ki Brad Friedel da aslında bu noktada eli güçlendirmek için maaşı çalışanı yaptı Beşiktaş. Dolayısıyla burada biraz ekstra performans bekliyorum. Orta sahada Kartal Kayra benim beğendiğim bir regista ama belli ki Beşiktaş seviyesinde uygun görülmüyor ve yüzü eskimiş bir isim. Onunla birlikte Can Onana, bu rotasyonda Alex Oxlade-Chamberlain, sol kanatta Ante Rebic, Tayfur Bingöl ki burada da Amartey'in adını da geçirmedik. Amartey'i de yazabiliriz.
Sağ kanatta Aydın Asic, forvet rotasyonunda da Aboubakar'la yolları ayırması gerektiğini düşünüyorum Beşiktaş'ın. Yani burada Beşiktaş'ın neredeyse 36 kişilik rotasyonundan 13 oyuncuyla vesaire yolları ayırması gerektiğini düşünüyorum ben ama Beşiktaş'ın farklı bir formasyonda eli güçlenebilir ve kendi içerisinden alternatifler bulabilir. Dilersen onu da hemen anlatayım.
Tabii.
Son dönemde basında çıkan haberler Immobile'yi rahatlatmak adına Van Bronckhorst'un baklava 4-4-2 diyebileceğimiz bir formasyonu üzerinde duruyor ve bu noktada aslında Beşiktaş'ın elinde Rashica'yı da sağ bek denediğine dair haberler var. Rashica'yı sağ bek denediği bir denklemde Beşiktaş hücum noktasında şöyle bir dizilişe geçebilir. Bununla birlikte Rashica'nın eğer sağ bek oynadığı denklemde Beşiktaş'ın muhakkak dengeli bir sol bek bulması gerektiğini düşünüyorum. Rashica'nın sağ bek oynadığı denklem evet Gabriel Paulista'nın savunma yükünü arttıracaktır ama ben Gabriel Paulista'nın Süper Lig içerisinde bu rolü kotarabileceğini düşünüyorum. Burada teker teker saymak gerekirse kalede yine Mert, sağ stoper olarak Gabriel Paulista, savunmanın ortasında Emirhan Topçu, sol beke dengeli bir isim ki burada ben Kasımpaşa'da bu sezonun sol bekte ve stoperde geçirebilecek ve bence çok iyi bir üçlü savunma oyuncusu olabilecek Yasin Özcan'ın bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Bu arada Beşiktaş'ın topa sahip olduğu denklemler. Yani Rashica'dan baklava 4-4-2'de kesinlikle kanat olarak derinlik istersiniz. Bu noktada Rafa'nın buraya açılacağını, sol kanattan genişliği vereceğini düşünüyorum ve orta saha ikilisinde Musrati'ye Demir Ege ve Gedson'un partnerlik yapmasını bekliyorum. Çünkü Demir Ege sadece pres olarak değil, bence toplu oyunda ve progresif pas, halt kıran pas anlamında da Salih'ten daha öne çıkan bir oyuncu ve Beşiktaş'a o enerjiyi sağlayabilecek bir oyuncu. Bununla birlikte bu formasyonu denemesinin bence en önemli noktası artık 34 yaşına gelen ve oyun bağlantısında çok mahir olmayan Immobile'nin Semih'le birlikte rahatlatılması olacaktır. Bu toplu oyundaki denklem, bir de savunma kurgusunu dizmek isterim. Burada da yine Beşiktaş 4-4-2 şeklinde savunup Gedson'u sol kanada çekip Rafa'yı da sağ savunmaya toplu oyunda böyle bir 4-4-2'ye dönebilir. Bu noktada ben Rashica'nın gerçekten katkı verebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şayet yine toplu oyunda Yasin Özcan transferi ve buna benzer bir dengeli bek transferi yapmazsa Beşiktaş'ın, burada Emrecan Uzunhan'ın da forma giyebileceğini düşünüyorum yine.
Ernest Muçi demişken sence de 12 milyon euro bir bonservis bedeli ödendi. Yedek olması için fazla lüks bir oyuncu değil mi?
Yani yedek olması için bence de fazla lüks bir oyuncu. Tekrar 4-2-3-1'e çevirelim takımı. Ya Beşiktaş'ın herhangi bir yedek alternatife 12 milyon bonservis vermesi bence de çok çok mantıklı bir transfer değil. Ama ben Ernest Muçi'nin Rashica olduğu bir denklemde forma giymesinin çok düşük ihtimal olduğunu düşünüyorum. Bu noktada Beşiktaş'ın bence ihtiyacı olan profili de karşılıyor. Çünkü Rafa'nın 10 numara veya sağ oynadığı denklemde Ernest Muçi bence ekstra bir hazırlayıcı olarak Beşiktaş'ın kesinlikle sahada bulundurması gereken bir oyuncu. Çünkü elinizde gol yükünü sırtlayabilecek bir Immobile ve soldan net bir forvetli koşu yapabilecek Semih varken burada iki hazırlayıcı olması çok mantıksız değil ama bu denklemde Semih'in forvet koşularını yaptığı denklemde Bence sağ kanat tamamen hazırlayıcı olacak ve sol çizgide, sol bekte genişliği veren oyuncunun da net bir şekilde bu noktada oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bu oyuncuyu bulmak kolay değil ama Masuaku kaldığı denklemde bu görevi yapabilir. Bununla birlikte Beşiktaş'ın net bir hazırlayıcı daha takımda bulundurması gerektiğini düşünüyorum ben. Dribbling özelinde bir şey eklemiyorum çünkü Can Keleş aslında bu rotasyon düşünülüp alınmış bir oyuncu. Dolayısıyla burada bence Beşiktaş'ın kanat rotasyonunda ilk tercihi hazırlayıcı bir oyuncu olmalı.
Son olarak o zaman Beşiktaş'ın sence kesinlikle transfer yapması gereken dediğin 3 bölgesini senden alabilir miyim?
Yine Masuaku ayrılmış bir denklemde konuşmak gerekirse Beşiktaş'ın bir sol bek, Emirhan Topçu geldiği denklemi bir kenarda bırakıyorum ama Emirhan Topçu gelmezse buraya net bir pasör stoper. Onun dışında da Beşiktaş'ın aslında Rebic ve Tayfur'un ayrıldığı denklemde Semih'in oynayacağı rotasyonda buraya net bir yine driblingçi hazırlayıcı alması gerektiğini düşünüyorum. Burada Rashica'nın alternatifi Can Keleş oldu artık. Can Keleş'in de driblingine güvenecek ama burada Beşiktaş'ın ekstra bir hazırlayıcı, ekstra pozisyon ve şut yaratan oyuncu bulması gerektiğini düşünürsem Gedson'un ayrılacağı denklemde de artık presi ikinci plana atıp buraya da bir playmaker alması gerektiğini düşünüyorum.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim şey aslında Beşiktaş'ın kadro mühendisliği değil de yönetiş biçimi açısından ben değişime uğraması gerektiğini düşünüyorum. Yani şöyle basit bir örnek vereyim aslında Beşiktaş'ın ne kadar transfer bağımlısı ve transfer obezi bir takım olduğuna dair. 2014-2015 sezonu başında, yani Hugo Almeida'nın takımdan ayrıldığı dönemden sonra Beşiktaş toplam 19 transfer döneminde 20 kez santrafor transfer etti ve aynı dönemde baktığımız yine kendi liginde Beşiktaş kadar hiyerarşik olarak üstte yer alan bir takım olan Glasgow Rangers'a bakıyoruz. Glasgow Rangers 2017-2018 sezonu başında olması lazım. Alfredo Morelos'u HJK Helsinki'den 1 milyon civarı bir paraya aldı. Ve Morelos geçen sezonun sonuna kadar çift hanenin altına hiç düşmedi. Yani hangi iki denklemi tercih edersin ve hangi iki denklemden Beşiktaş'a uyan hangisi diye sorarsan bence Glasgow Rangers'ın yaptı. Çünkü Beşiktaş'ın her sezon takım değiştirerek, her sezon 10 transfer, 15 transfer yaparak rakiplerinin, dediğim gibi geçen program, kötü bir kopyası olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ı diğer takımlarından, diğer iki büyük rakibinden ayıran belli başlı özellikleri vardı. Beşiktaş popüler kültürle birlikte bu özellikleri kaybediyormuş gibi hissediyorum ve bunu kaybetmesi denkleminde bence kimlik problemi yaşayabilecek de bir takım ve şaka değil, Sporting'in, Feyenoord'un uzun dönemler şampiyonluk yaşamadığını biliyoruz. Beşiktaş böyle bir girdaba kapılır ve kendi benliğini unutursa böyle bir tehlike orta ve uzun vadede başına gelebilir ve şunu söylemek lazım. Programı şöyle kapatmak isterim. Beşiktaş bir sonuç takımından ziyade bir süreç takımıdır ve artık ezbere sayılabilecek bir 11'e önümüzdeki 4 yıl 5 yıl içinde hakim olmalı. Dolayısıyla yapılacak hamlelerde bunu düşünerek yapılmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık. Migros Yemeğin sunduğu Beşiktaş Kadro Mühendisliği'nin birinci bölümünün sonuna geldik. Bizi dinleyen herkese çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.